İstanbul'da otoyolda akıl almaz görüntüler kaydedildi. Tır şoförüyle kavga eden hafif ticari aracın sürücüsü bagajdan aldığı çekiçle saldırıya geçti. Camlarını kırdığı şoförü ise gaza bastı, önüne çıkanı ezmeye kalktı. Hatta neredeyse kavgaya ayırmaya çalışan bir kişiyi bile eziyordu efendim.
Aha çekiç çıkardı. Aha camını patlattı. Biri çekiyor.
Çekiçle tırın camlarını kırdı. Cam çerçeve indirdiği sırada hareket eden tırın altında kalmaktan son anda kurtuldu. Trafikte magandalar birbirine girdi, otoyolu savaş alanına çevirdi. İlginç görüntüler dün öğle saatlerinde İstanbul Başakşehir'de kaydedildi. İddiaya göre tır şoförüyle hafif ticari araç sürücüsü arasında çıkan yol verme tartışması büyüyerek kavgaya dönüştü.
Aha arabadan bir şey çıkarıyor.
Yol ortasında duran sürücüler tekme ve yumruklarla birbirine girdi. Bu sırada hafif ticari aracın sürücüsü bagajdan aldığı çekiçle aracının üstüne çıkarak tırın camlarını kırmaya başladı.
Aha arabadan bir şey çıkarıyor. Aha çekiç çıkardı. Aha camını patlattı. Biri çekiyor.
Tır şoförü çekiçli saldırgandan kaçmak için koca aracı hareket ettirdi ve hafif ticari araca çarparak bariyerlere sürükledi. O sırada kavgayı ayırmak isteyen bir kişiyle çekiçli sürücü tırın altında kalmaktan son anda kurtuldu. Tüm bu yaşanılanlar çevredekilerin cep telefonu kamerasıyla kaydedildi.